Dilediğini alaşağı eden, yukarıdan aşağı indiren, alçaltan. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun sevgili dinleyici. Hiçbir kudretin önünde duramadığı Rabbimizin muazzam varlığını anlatan bir esma ile tanışacağız bugün. Rabbimiz bizi merhametiyle yargılasın. Azmimizin karşılığını ancak ondan bekleriz. Kelime anlamı aşağı indirmek, alçaltmak, değerini azaltmak olan haft kelimesinden türeyen hafıt esması, aşağı indiren, alçaltan, değerini azaltan anlamına gelir. Allah'ın hafıt oluşu, zorbaları ve zalimleri davranışları sebebiyle alçaltması, Allah dostlarını yüceltmesi, elinde bulundurduğu rızık terazisini dengede tutarak dilediğine az, dilediğine çok vermesiyle kendini gösterir. Allah'ın hafıt oluşu, Kur'an-ı Kerim'de Rafi esmasıyla birlikte geçer ki, Rabbimizin dilediğini zelil, dilediğini şerefli eyleyebileceğini ifade eder. Ama ne sebeple? Bizim için Rabbin hafıt esmasının tecelli hikmeti çok kıymetlidir. O halde gel bugün kendi halimize dönüp bakalım. Rabbimiz bizden ne istiyor, düşünelim biraz. Kitab-ı Mübin'de insana dair ayetlerde en çok anlatılan özellik kibirdir. Gerek geçmiş kavimlerin kıssalarında, gerek Rabbin has kulları anlatılırken hep kibir ve tevazudan söz edilir. Kibri yüzünden Rabbinden ilk yüz çevirenin şeytan olduğunu hepimiz biliriz. Ona uyanları yerer Rabbimiz. Tevazuyla Rabbine sığınanları ise cennetle müjdeler. Biz kibirlenenleri anlatan ayetlerle karşılaştığımızda çoğunlukla kendimizden uzak görürüz. Kibirlenmediğimizden emin bir şekilde şükrederiz. Ben Rabbimi biliyorum der, geçmiş kavimleri öteleriz kendimizden. Bu kadar sık, defalarca Rabbimizin bizim için bu ayetleri sunmasında bir hikmet olabilir mi? Farkında olmadan kibirleniyor olabilir miyiz? Bir düşünelim. Kibir yalnızca Firavun'un yaptığı gibi tanrılık taslamaktan ibaret değildir sevgili dinleyici. Firavun'un hali kibrin doruk noktasıydı belki ama her insanın içinde gerçekte derinlerde bir yerde kibir vardır. İnsan kibirlenmeyi sever. Bunu çoğu kez farkında olmadan yapar.
Bir günahı küçümser mesela, yaparken ağrına gitmez. Müslümanız, Allah'a inanmışız, affediliriz önünde sonunda der. Rabbinin hükmünü hafife almanın kibirlenmek olduğunu düşünmez. Yahut bir işe giriştiğinde sonuç kendi istediği gibi olsun diye uğraşır. Sadece süreçten sorumlu olduğunu da unutur, sonucu takdir edenin Rabbi olduğunu da. Uğraşır, didinir, işler istediği gibi sonuçlanırsa, ben uğraştığım için böyle oldu diyerek hayrı kendinden bilir. Olmazsa, niye bana istediğimi nasip etmedin Rabbim der, isyan etmese bile içten içe kırgınlık yaşar, takdire teslim olamaz. Dahası bunun kibir olduğunun da farkında değildir. Kendisinin Rabbinden daha iyi bildiğini zanneder. Ne mümkün böyle bir şey? Her şeyin üzerindeki güç kimindir? Kimse yokken kim vardı? Her şey sona erse yine kim kalacak? Kim yaratılmışları Rabbinden daha çok sever, onların iyiliğini en mükemmel şekilde hesaplar? Rabbimiz acziyetle söylediklerimizi affetsin. Kimi kullar vardır ki ne söyleseniz sizi dinlemezler. Günahları onlara öyle tatlı gelir ki size kulaklarını tıkarlar. Kitab-ı Mübin'de kendilerine türlü mucizeler geldiğinde bile hallerinden dönmeyen insanları anlatırken Rabbimizin yine de büyüklük tasladılar ve günahkar bir kavim olmakta direndiler buyurduğu kullardan çok mu uzak halimiz? Hiç var mıdır acaba bizim de ısrarcı olduğumuz günahlar? Kim ne derse desin yapmaya devam ettiğimiz fena haller. Sırf bu yüzden kibir yaptığımız olmuş mudur? Kur'an'ın en muhteşem güzelliklerinden biri de budur aslında. Zamanlar üstü oluşu. Her zaman, her yerde bulunan bütün insanlara hitap edişi. Her ayetin bize bugün, şu anda söylediği bir şey vardır muhakkak. Kuran bizimle konuşur, Rabbimiz bizimle konuşur. Bu yüzden ayetleri okurken, Rabbim burada bana ne diyor diyerek okuruz. Kibri yüzünden yoldan çıkan birini anlatıyorsa Rabbimiz, hemen kendimize döneriz, ben ne yapıyorum diye sorarız. İnsanın gözünü günahı kör eder. Kör halimizle kibirlenmekten Rabbimize sığınırız. Ona karşı sorumluluğumuz olmadığını düşünmekten, halimizden emin olmaktan, hayatımıza ve amelimize güvenmekten, iyiliği kendimizden bilip şükretmemekten, başımıza bir kötülük geldiğinde hadsizlik edip Rabbimize hesap sormaktan, uzaklaşmaktan. Kibirlenmek dediğimizde bizden ne kadar uzak gibi gözüken bu sıfat, yaptıklarımıza bakınca ne kadar hayatımızın içinde görünüyor değil mi?
Rabbimiz bizleri halinin farkında olan ve iyileştirenlerden eylesin. O halde bize düşen ne bu esmadan? Bu ismin bendeki tecellisi ne olmalı? Kibrin Kur'an'da bu kadar sık anılması, insanı helak eden en fena özelliklerden biri olmasındandır. Kul uyarıların farkına varmaz, kendini düzeltmezse kibri artar. Öyle ki sonunda gözünü gönlünü kör eder. Kendi kör karanlığında kaybolan kulun bulunduğu ve emin olduğu konumdan düşmesi, Rabbin bir emrine bakar. Allah dilerse istediği kulu yukarıdan aşağı indiriverir. Şerefini alır elinden. Emri altındakilerin altında kala kalır. Öyle bir sıkışmışlık halidir ki bu, Allah'ın düşürdüğünü kaldıracak kimse bulunmaz. Ancak kul kendi idrak ederse kendini kurtarır. Düşürenin Rabbi olduğunu ama bunu kendi haliyle kendine yaptığını fark edebilen kullar Rabbine sığınır ve Allah kendine sığınanlara kapısını asla kapatmaz. Allah'a yakın olmaktır bizim bütün derdimiz. Bunun için de Allah'a yakın olan kulların yolundan gitmemiz gerek. Onlar Allah'ın razı olduğu bir hal işittiklerinde hemen kendilerini yoklar, bu hal bende var mıdır diye düşünür, halin güzelliğiyle hallenmek için uğraşırlar. Allah'ın razı olmayacağı bir hal işittikleri zamanda, bu hal bende var mıdır diye düşünür, fenalıktan uzaklaşmak için uğraşır, Rablerine sığınırlar. Her hal bizim için, her şey olabilir. Yeter ki biz kendimizin farkında olalım, duayı asla elden bırakmayalım. Kullarının bütün hallerini bilen Rabbimiz, halimizi en iyi hale çevirsin. Kendilerinden bir haber kullarını merhametiyle kendine getiren Ya Hafid! Kendimize fenalık etmekten sana sığınırız. Bizi kendimizden koru. Ahlakımızı güzelleştirmeye niyet ettik, sen akıbetimizi hayreyle.